Selamlar. Bugün Buca Kaynaklar Konakları'ndayız. 29 Ekim Mahallesi'ndeki Kaynaklar Konakları 20 küsür villanın bulunduğu yeşil alanı bol, geniş havuzu olan lüks bir sitedir. 24 saat güvenliği kameralarla ve güvenlik görevlileriyle sağlanmaktadır. Triplex olan villamız 600 metrekarelik kapalı alana sahiptir. Bodrum katında iki araçlık garajı, saunası, spor salonu, teknik odası, bir banyosu ve bir odası olan. Zemin katında iki geniş salonu, bir odası ve banyosu, aynı zamanda lüks döşenmiş geniş mutfağı. Üst katında her birinin kendi banyosu olan 4 lüks odamız mevcut. Her bakımdan lüks yapılı olan evimizin her komşusu da birbirinden değerli insanlardan oluşmaktadır. Sitemiz hemen 1 kilometre ötedeki Kaynaklar otoyol çıkışıyla her tarafa yakın konuma sahiptir. Şehrin ortasında, doğanın içinde lüks yaşamı tercih edecek yeni ev sahibimizi arıyoruz. Başta İzmir olmak üzere Türkiye, Avrupa ve dünyadaki birçok ülkedeki gayrimenkul ihtiyaçlarınız için bana ulaşabilirsiniz. Bahtiyar Cilli.